Yohji G P S takip cihazımızı tanıtacağız sizlere. Gördüğünüz gibi köpeğimizin boynuna taktık, düğmesine basılı tutarak açtık. Cihaz ready dedikten sonra göreve hazır. Şimdi köpeğimiz sahada dolaşırken telefon ekranından takip edeceğiz. Şifremizi, I D numaramızı girdikten sonra karşımıza bu ekran geliyor. Ekrana istersek sağ üst köşedeki düğmeye dokunarak harita moduna çevirebiliyoruz. İstersek tekrar basıyoruz. Uydudan görünüm olarak bakabiliyoruz. Ee, sol alt köşeden de mesafemizi görebiliyoruz. Cihazla aramızdaki mesafeyi tıklayarak. Ee, üste tıklarsak sadece cihazın olduğu konumu ve kendi konumumuzu beraber izleme durumumuz var. Daha sonra yine sol üst köşedeki üç noktaya tıklayarak eğer birden fazla cihazımız varsa gözetim merkezi kısmından, e, aynı anda cihazlarımızın ikisini birden görebiliyoruz. Kaç tane cihazımız varsa hepsini aynı anda görme imkanımız var. Yine buradan harita kısmına çevirebiliriz. Şu şekilde kaydırarak.
Buradan haritaları da görebiliyor. Nerede olduğun yerleri de görebiliyor.
Tabi isterse konum alabiliyor.
Yani konum da alabiliyorsun. Yani her şey, her şeyi ayrı ayrı. Yani on saniyede bir köpeğin konumunu şey yapıyor. Zaten şu anda kırmızı yanıyor. Kırmızı yandığı için sa-, köpek sabit duruyor.
Sabit duruyor demek.
Yani fermada. Hareket ettiği zaman yeşile dönüyor. Ya, ha. Ya bre. Lotta. Hayvan bizi. Lotta. Sese de talimat verip uyuyor yani.
Tabi.
Kulağının dibinde konuştuğu için.
Gördüğümüz gibi çağırdık, köpeğimiz geldi. <laughs>